Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar efsane bir oyunda karşınızdayım ve bugün arkadaşlar Roblox'ta gerçekten arkadaşlar çok güzel bir oyunda karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'tan e, büyüme oyunu oynuyoruz. Yani arkadaşlar mesela polis var, Mesa var, e, kola var vesaire arkadaşlar. Ve okun bizi gösterdiği yere doğru gidelim. E, agalar da geldi arkadaşlar. Buradan hepinize selam yolluyorum. E, arkadaşlar e, oyun çok güzel. Gitgide büyüyoruz. Gitgide arkadaşlar yaşlanıyoruz, evleniyoruz vesaire arkadaşlar. Oyun çok güzel. Şurada bir kaydıraktan e, kayalım. Oba! Oba! <laughs> Bir dakika, ters dönebilir miyim abi? Ters dönmek istiyorum ben. Abi salıncaklar zaten ters dönmek istemişim ama dönemiyor sanırsam. Hop, hadi bir dakika dönecek. Hop. Hop. Bir dakika. Ha. Aa, tamam. Tamam, inelim abi. Hop indik abi, şöyle gidelim. Buna da binelim. Döndür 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 döndür. Hop hoba abi çok iyi ya. Oha başım döndü, başım döndü. Aman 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 başım döndü abi. Bir dakika. Kolay gelsin. Ah, nereye gidiyoruz şimdi, şöyle gidelim bakalım. Mutlu yıllar diyor, sen e, level atladın diyor. Şimdi eve git diyor. Parti var diyor. O parti varmış arkadaşlar. Evimizde parti varmış şu anda. Gidelim bakalım abi, şöyle bir şey yapalım. Sağ ol aga. Şöyle gidelim bakalım. Ee, evimize doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evimizde parti varmış ve aynen evimiz burası abi. Parti sesleri falan geliyor. Duyuyor musunuz abi? Oo arkadaşlarım. Bro ne yapıyorsun bro? Arkadaşım var burada, buddy. Annem, babam, e, kardeşim e, ve burada ben bir oturayım abi şöyle. Ve pasta şeylerimiz, hediyelerimiz vesaire var. Abi çok iyi ya. Basketbol çıktı bir tane hediye kutusundan. Pasta var arkadaşlar burada. E, basketbol, hemen şöyle bir dakika basket atalım abi şöyle. Şöyle bir basket atalım abi bir dakika. Hop hadi bakayım. Oba soktum. İşte bu be. Var ya çok fena soktum ha. Şöyle yapalım. Aman abi şöyle gidelim kaykayla. Vallahi abi tekti topu potadan geçirdik ha. Vallahi efsane abi. Şöyle yapalım bakalım. Burada ne var abi? Burada e, good shot'ta içeri gir diyor. Sanırsam e, bir şey alacağız abi marketten. Aynen buradan şöyle bir e, su alalım. Eee... Buradan şöyle bir meyve suyu alalım abi. Bu arada arkadaşlar yaşımız altı görüyorsunuz. Ve e, buraya gelelim. Tamamdır abi. Level bu arada arkadaşlar e, altı yaşındayız yani e, gitgide büyüyoruz arkadaşlar. Boyumuz uzadı yani öncekine göre farkındaysanız. Ve geldik abi. Geldim anne. Hop baba. Yine ben geldim. Hediye kutusundan ne çıktı? Evcil hayvan çıktı. Çok iyi. Kedi. Abi kedileri çok seviyorum ya. Aslında bütün hayvanları çok seviyorum da. Kediler böyle biraz daha şey oluyor. Köpek abi vallahi bütün hepsi çok güzel ya. Bütün hayvanları alın bana. Bütün bütün e, vahşi yaşamı getirin. Bu ne? Aa, a, trambolin. Abi çok iyi. Çok güzel hediye. Oha. <laughs> Abi çok iyi.
Vallahi çok iyi abi. Ve buradan bir kaykayımıza binelim şöyle. Ee, yo, basketbol kaykayımız şeyde kaldı yani, doğru. Gel. Ve kaykayımız... Ay kaykayımız diyorum ya. Şey, ıı, şeye doğru gidiyoruz. Ee, okul diyor, zaman diyor, okula gitme zaman diyor. yüz bir odalı e, odaya gir diyor. Bu arada yedi yaşına geldik arkadaşlar, görüyorsunuz. Ve burası sanırsam, aynen. Oturuyorum abim. Diyor ki matematik quiz'i diyor. dört tane çanta var diyor. Ve dört çantanın her birinde dokuz şeker var diyor. Kaç olur diyor. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı olur abim. Doğru. Ve abi tekrardan yaşımız büyüdü arkadaşlar. Zaman nasıl hızlı geçiyor baksanıza. Abi tekrardan yaşımız büyüdü ve tekrardan eve gidiyoruz. Tekrardan doğum günümüz oldu arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki e, yediden sekize geçtik. Ve tekrardan e, şey oluyor. Bence hmm, şimdi o bisikletimiz falan var ha, bak burada. Burada bisikletlerimizi alabiliriz. Ben geldim. Hangi hediye kutusunu açayım abi? Sağ mı sol mu? Sağdakini açıyorum mu? Bir dakika, ot şöyle. Evet, soldaki açıldı. Aa! Aa, bisiklet çıktı garajda. Bisiklet abi, yeni bir bisiklet aldılar herhalde. Çok iyi. Ee, şeyi takip et diyor ve zıpla diyor abi. Şöyle gidelim bakalım. Jump to get over right. Yoldan karşıdan karşıya geçerken zıplayarak geç falan diyor. Follow, yo, oku takip et diyor. Ee, kaldırımdan şeye zıplayacağız herhalde. Oraya kadar şöyle bir süreceğiz. Sürelim abi. Bu arada arkadaşlar like'lara abanmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir oyun. Gerçekten çok güzel. E, efsane bir oyun yani. Like'lara abanın arkadaşlar. Deli bir like patlaması bekliyorum sizlerden. Acaba şey yapabiliyor muyum? Bir dakika. Aa, basketbol oynuyor oynaya gidiyorum. <laughs> Abi çok iyi. Paintball falan var. Paintball oynar mıyız acaba ya? Paintball'u çok seviyorum abi. Şöyle gidelim. Hop aman ha, zıplayarak gidelim. Zıplayınca hızlı gidiliyor ya. Hop geldik abi, ne diyorum? Parka, o parka gidiyoruz abi şimdi bisikletle. Yardır abi. Abi çok fena abi, aman abi bir dakika döndür. Aman abi tamam. Oba yanlarım. Abi te amacımız tepeye çıkmakmış, tamam çıkarız abi, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Nasıl yapacağız bir dakika? Uzaktan şey yapalım. Eee... Şöyle bir uzaktan birden arkadaşlar gaza basıp girelim bir dakika, şöyle bir döndür. Şimdi buradan dümdüz. Hadi bakayım. Hadi, hadi zıpla. Hadi, hayır. Hayır, nasıl çıkacağız abi oraya? Çıkmak çok zor oraya.
Zıpladı bir dakika. Ben de mi zıplasam bir dakika şöyle. Hadi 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 hadi. Oha nasıl çıktı? Bir dakika. Off bike diyeyim. Ee, yürüyerek çıksam. Oluyor mu yürüyerek çıksam? <laughs> Tekrardan arkadaşlar yaşımız şey oldu. Ve bisikletimize binse binelim daha hızlı gideriz abi. Bisikletimize binelim. Hop. Aman abi yardır. Hadi bakayım abi. Araba alın bana. dokuz yaşındayım, araba alın bana. Hop aman abi düşme sakın. Daha parkta sallanıyorduk. Şimdi şeye gidiyoruz abi, evimize gidiyoruz. Ee, okula gittik vesaire yaptık. Her şeyi yaptık yani. Aman abi. Çok güzel, tamam. Hayır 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 hayır. Tamam abi. İnelim bisikletten şöyle. Ben geldim. Ben geldim. Aç. Oo bu ne? Yeni bir evcil hayvan aldın diyor. Ejderha aldım. <laughs> Abi bunda şey yapacağız. Tramboline biniyoruz tekrardan. Abi çok iyi. Oo baba. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar. Şimdi abi. Evet şimdi tekrardan geldik. E, odada bumerangını bul diyor. E, odamız abi şuradaymış böyle. E, bir dakika, odamız bu değil. Odamız bu galiba. Aynen. Bumerangımız nerede abi burada? Hmm, çekmecelerde olabilir mi? Büyük ihtimal çekmecelerde. Şöyle hemen çekmeceler şey yapıyorum abi. Çek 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 çek. Büyük ihtimal çekmecemin içinde birinde. Gözünü seveyim, bumerangımı kaybetmişim abi galiba ya. Bumerangım galiba kaybolmuş arkadaşlar. Abi hiçbirinde yok. Bumerangım nerede? Ee, aa, bumerangım burada. Buldum. Buldum bumerangımı abi. Ee, go outside where lose some throw it diyor. Tamam. Ee, ne zaman dışarı çıkarsan bir tane fırlat diyor. Ve fırlattım abi. <laughs> Düşürdüm. Düşürdüm. Yapamadım. Bir dakika. Hop. Hadi gel bakayım tekrardan geri. Bir dakika. Tekrardan yakalayacakmışız bu arada arkadaşlar. Amacımız yakalamakmış. Hop attım. Tekrardan gelir mi? Gelmez. Abi bir dakika, tam oldu herhalde. Tekrar içeri girelim. Happy birthday diyor. Yeni bir yaş günümüz geldi arkadaşlar. on yaşında olduk ve tekrardan bir hediye geldi. Ne çıktı içinden? Skate. O şey bu.
Ee, garajda skateboard varmış arkadaşlar. Skateboard e, hediye etmişler tekrar. Bende vardı zaten bu ya. Bende vardı zaten bu. Skate parka git diyor. Gideyim abi hemen şöyle. Aman abi aman abi. Vallahi arkadaşlar gitgide büyüyoruz yani. on yaşında olduk abi, on yaşında. Vallahi gitgide büyüyoruz yani. Ya skateboardla biraz yavaş gidiyor gibi. Biraz daha böyle hızlansak çok daha iyi olurdu. Şimdi buradan sanırsam orası abi. Aman abi. Yardır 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 yardır. Bunu başarabiliriz. Bir dakika, şimdi burası mı abi? Oo bayağı büyük abi, kale gibi. Oha. Abi ciddi misin? Çok büyük. Vallahi çok büyük abi. Şöyle gidelim bakalım. Geldim. Hop hadi sür burada diye bir dakika aşağı inip sürüyorum abi. Hazır mısınız abi? Aman abi gözünü seveyim, sakin olun. Bisikletle gelinir mi buraya? Geldim. Hop hadi bakayım abi, şimdi buradan çıkışı da var bir dakika. Ee, çıkamıyorum, yardım edin. Çıkamıyorum, yardım edin. Bir dakika. Hadi. Hadi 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 hadi. Çıkarsın çıkarsın, bunu başarabilirsin. Oha çıkılmıyor abi. Aa çıktım. Ah daha kötü yere düştüm. <laughs> Abi. Bir dakika, benden kaykaycı olmaz abi. Tamam tamam, yapıyoruz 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 yapıyoruz. Sakin sakin sakin. Abi ne oluyor böyle ya? Hadi yapamay yapar mıyız? Hop hadi bakayım abi. Çok fena kaykay sürerim. Çok fena kaykay sürerim oğlum. Hadi yardıralım bakalım. Diyor ki e, skate park yok. Ha, şurada da bir tane süreceğiz sanırsam, aynen. Orada da süreceğiz. Hemen şöyle yapalım. Ve sanırsam onun tepesine çıkmamızı istiyor abi. Ben onun tepesine nasıl çıkayım abi? Gözünü seveyim. Aa çıktım. Vallahi çıktım. Abi düştüm ama. Şaka mı abi bu? Bir dakika. Abi çok zor sürülüyor ya. Gerçekten çok zor abi. Tamam. Şimdi nereye gidiyoruz? Ee, başka bir skate parka gidiyoruz. Şu yanlara gidiyoruz sanırsam şimdi. Gidelim abi şöyle. Bunlar baya büyük abi. Hadi bakayım. Ben geldim. Ben geldim. Bittiniz oğlum. Çok fena sürerim lan. Hop. <laughs> Oy düştüm. Bir dakika. Buraya çıkmamızı istiyor abi. Çıkalım. Aman abi sakin sakin sakin. Çık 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 çık. Hop tamam. Şimdi yan tarafa gitmemizi istiyor abi. Şöyle gidelim hemen. Yan tarafa alalım. Vallahi arkadaşlar oyuna çok pis odaklandım. Hiç çete mete bakamıyorum abi. Şimdi şu tepeye çıkalım. Şimdi sanırsam öyle tepeleri dolaşacağız abi.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Abi kedim de vallahi beni sürekli takip ediyor ya. Vallahi adamsın arkadaşlar. Bizim kedimiz arkadaş çıktı. Şu anda dört tane evcil şeyimiz var arkadaşlar. Kankimiz var. Şöyle git aman abi. Tamam. Ee, şimdi Right upstairs Gian Skate Park. Merdivenlerden upstairs'e çıkıyor sanırsam. Ee, şu en üstü kastediyor bence. Ok, a, ok gösteriyor. Şuradan direkt çıksak. Oradan çıkılmıyor herhalde. Neyse şöyle gidelim. Şuradan herhalde komple... Oha abi, buraya nasıl çıkacağız? Oha. Hop çıktık. Tamam. Abi gözünü seveyim abi, bunu kim açıyor? Abi oha düşüyoruz. Oha ne oluyor, uçtum bir an. Aman abi sakin. Hadi abi yapabiliriz ya. Abi çok zor yapmışlar bunu. Kaykay sürmek harbi çok zor arkadaşlar. Gerçekte de zor, oyunda da zor yani. Şöyle hadi. Çok gerçekçi yapmışlar o yüzden dolayı. Şöyle aman abi. Hadi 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 hadi. Hadi bunu başarabiliriz. Şöyle. Şimdi buradan aşağı ineceğiz abi. Hazır mısınız abi? Hazır mısınız? İniyorum abi. Hadi bakayım. Oo baba. Happy birthday diyor. Level atladın diyor. Go to home diyor. Eve gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Artık eve gitme zamanı. Kes, keşke biraz daha böyle hızlansak abi ya. Aga senden büyüğüm diyor. Vallahi büyük arkadaşlar. Ben on bir yaşındayım. Ee, Aga on üç yaşında şu anda. Ben daha küçüğüm. Boyumuz gitgide daha baksana nasıl uzadı abi. Vallahi boyumuz çok hızlı uzuyor ya. Hadi bakalım şöyle yapalım. Tamam. Aman abi oraya sakın düşme. Tamamdır abi. Yardır yardır. Eve hızlı gidiyoruz abi. Eve hızlı gidiyoruz. Kolay gelsin, kolay gelsin. Yardırın, park var burada. Abi şu acaba ilerlerde değişik şeyler var. Acaba kaç yaşına kadar şey yapabiliyoruz abi? Hmm, ev, ev, evlen, evlenelim bence bir ya. Şöyle bir gidelim. Daha on bir yaşındayız gerçi arkadaşlar. Çok var yani. Harbi çok var. Daha dede olacağız falan filan. Torunlarımız vesaire böyle. Çok daha var arkadaşlar. Bunu hatta eğer isterseniz arkadaşlar çift bölüm bile yapabiliriz yani. Çünkü gerçekten bayağı bir uzun. Hemen kaykaydan inelim, eve geldik ve tekrardan doğum günümüz. Hediyemizi açalım. Ne çıktı? Slingshot trade diyor. Sapan çıktı arkadaşlar. Bro! Arkadaşlar herkes büyüyor baksanıza, görüyor musunuz abi? Bromuz büyüyor, sister'ımız büyüyor. Hemen bir dakika dışarı çıkacağız. Bahçemize çıkalım. Ee, slingshot. Aa, bunları vuracağız. Hop. Den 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 den. Abi bu ne böyle ya? Her yer top oldu abi. Hediye aldılar, pişman oldular büyük ihtimalle. Tamamdır abi, attık vurduk birkaç tanesini. Tekrardan buraya geldik. Şimdi şöyle gidiyoruz. Burada geldik. List five Pet Shop diyor. Aa, Pet Shop'a gideceğiz. Tam gidelim. Koş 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 koş. Abi Slender. <laughs> Slender ne yapıyorsun? Yardıralım bakalım.
Meyve suyunu içelim bir yandan da abi. Bu arada on bir yaşındayız arkadaşlar. Oo, hızlandık meyve suyunu içince. Oo, meyve suyunu içince hızlandık abi. Bunu unutmayalım. Pet shop diyor ki change bir pet diyor. Bir tane pet seç diyor. Hmm. Abi köpek seçeceğim ya. Köpek seçtim abi. Ailemiz bize arkadaşlar dedi ki bir tane köpek seç dedi. Hediye, e, hediye olsun dedi. Eee... Ve buradan bir tane sanırsam ev al-, mama alacağız. Yani mama aldık. Mama aldık abi. Çok iyi. Tamam, şimdi bir dakika. Ee, field dog outside diyor, bir dakika. Buraya geleceğiz. Tamam, mamayı dolduracağım şimdi. Tamam, mamayı doldurdum. Ee, şimdi e, sanırsam eve gidiyoruz abi artık. Tamam, gidelim bakalım. Yardır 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 yardır. Bunu içince ne oluyor acaba? Dın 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 dın. Bunu içilmiyor. Bunu iç, bu içiliyor. Geldik abi eve. Kolay gelsin. Köpek aldım baba. Köpek aldım. Bakın köpek aldım. Kedim yok oldu ama. Kedim, kedim gitti. Kedim nerede? Banyo. Aa, banyo yaptıracağız köpeğimize. Go inside shower diyor. Banyonun içine gir diyor. Banyo yaptırıyoruz abi köpeğimize. Abi çok iyi. Ha, dur. Abi gözünü seveyim, no spoiler ya. Tamam. Şöyle çıktım. Ee, şimdi buradan tekrardan diyor present open the... Aa, hediye almışlar bana. Açıyorum. Ee, aktif köpek. Bir tane bir tane aktif köpek seç dedi arkadaşlar bana. Yani bir, bir tane de arkadaşlar köpek al falan dediler bana. Abi çok iyi, iki tane köpeğimiz olacak. Bu arada kedimiz de geliyor arkadan ha. Kedi, kedimiz arkadaşlar orada büyük ihtimalle osurmaya falan gitti herhalde. Ondan dolayı biraz şey. Geldim abi. E, burası değil, pardon pardon. Şöyle. Pet Shop'a gidelim abi. Çok iyi ya. Tamam, geldim abi. Buradan bir tane abi pet. Buradan bir tane daha köpek şöyle. Ondan sonra dışarıda, bir dakika, dışarıdan. Tamam. Çok iyi. Play with dog de frisbee. Frisbee al. Nerede abi frisbee? Ha, frisbee'miz burada. Atıyorum oğlum. Attım. Hadi bakayım. Abi bir dakika, dışarı çıkalım şöyle bir. Bir enerji şeyimi içeyim. Hızlanalım. Ee, diyor ki play with dog frisbee gas station. Abi burada bir tane frisbee ile e, oyna diyor.
Hop hadi bakayım. Köpeğimizi doğru fırlatabilir. İçeride ne var abi? İçeride satıyorlar mı acaba? Bir dakika. Aa, burada frisbee satılıyor. Tamam. Bizimki bumerang da abi, ne frisbee'si ya? Kafam gitti benim de. Daha çocuğuz abi, öğreneceğiz. <laughs> Aman abi yanlış açtım. Vallahi no spoiler abi, korkuyorum. Şöyle attım. Hadi al. Al köpek. Getir bana onu. Getir. Getirmiyor arkadaşlar. Benimkin, benimkiler osurukçu abi. Aman abi attık. Tekrar atıyorum. Hadi bir tane daha. Nasıl olacak abi? Bana geldi diyor. Nasıl olacak abi, bir dakika. Throw frisbee diyor. Ee, köpeğine doğru fırlat diyor. Ha, fırlatıyorum zaten. Ha, tamam daha oldu. Aa, köpeği, <laughs> köpeği biz yakaladık. Koş eve gidelim abi. on üç yaşında olduk arkadaşlar. Bu arada tekrardan bir doğum günümüz geldi. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Ee, yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Ve geldik, hediye almışlar. Ne çıkmış bakalım hediyemizden ne var? Bir dakika. Oo! Gear çıktı. Kamp gear. Kamp yapacağız şimdi bundan sonra. Aynen. Kamp yapacağız. Neyse arkadaşlar, o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Bu iki bölümlü olsun. Eğer isterseniz arkadaşlar serinin devamı gelir. Ee, gerçekten çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Ee, like'ları abanmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. on üç yaşına kadar gelebildik. Bunda evlenme olacak. yirmi otuz yaşı, kırk yaşı falan arkadaşlar evlenme olacak. Torunlarımız vesaire, araba süreceğiz bilmem ne. Çok değişik olaylar olacak yani arkadaşlar. Daha oyun aslında yeni başlıyor. Bu arkadaşlar tanıtım gibi bir şeydi yani. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.